Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram veya YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendi elinizde tuttuğunuz bir ışığın, kalbinizin yansımasını göreceksiniz. İçinizde bulunduğunuz durumdaki sıkıntılardan kurtulup ferahlamak istiyorsunuz ama bazen hani o merhamet duygunuz, şefkat duygunuz ağır bastığı için adım atmakta zorlandığınız yerde artık kendiniz için daha cesur bir adım atacağınızı gösteriyor. Aile büyükleriyle ilgili devlet kapısından gelecek olan bir haber var. Şimdi bu biraz tuhaf bir cümle oldu sizin için, farkındayım ama ya geçmişte bırakılan bir miras paylaşılması gerekiyordur. Aile büyükleri bunu yapmamıştır, bu konuda zorlanacaklardır. Zoraki hani devlet e, bunu artık e, diyecek ki hani bu işi yapın tarzına getirebilir. Veya e, birilerinin zorlaması, açtıkları mahkemenin karşılığında bu işin artık yapılması zorunlu olmuş hale gelen durumlar olacak. Yani bir nevi herkes yapması gerekeni zorla da olsa yapacak olarak gözüküyor. Devlet kapısında bir üzüntülü haberiniz var. Bir şeyin sizi zorlaması ya da sıkıntıya sokması durumu var. Burada elinizden çıkacak olan küçük bir miktar paranın olması durumu gözüküyor. Dörtlü bir tarihle ilgili de üç kişi bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmada karşınızdaki kişilerin hepsinin tek bir ağızdan söylediği bir durum var. Siz diyeceksiniz ki hayır, bu konuda reddi, reddetme durumuna geçeceğiniz de gözüküyor. K harfindeki bir kişinin size e, bazı şeyler konusunda anlatması gerektiği ya da iş konusunda kurulacak para, maddiyat konusunda yarım bıraktığınız bir şeyi tamamlamak durumunda kalacaksınız. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir şeyin size bugünlerde yük olması durumu var. Sizin bu yükü de hızlı e, bir şekilde çözüp e, çözüme kavuşturup kendi üzerinizdeki sorumluluğu atma durumunuz söz konusu olacak. Size yardım ediyormuş gibi görünen bir kadın akrabanızın aslında hiç yardımcı olmak değil de kendi menfaati için orada olduğunun farkına varacaksınız. Yani bunu normalde de biliyordunuz da bunun ispatı var artık diyelim. İki ayrı yerden gelecek olan sevinçli haberiniz var. Elinizde tuttuğunuz bir kısmet sizin için yeni bir dönemi, özellikle iş konusunda, kariyer konusunda hızlı bir şekilde sıçramanızı da sağlayacak.
Taşınma yer değişikliği konusunu askıya alacaksınız gözüküyor. Bir süredir beri yapmak istediğiniz ama bir, e, bu konuda sanki kararsızlığa düşeceğiniz gözüküyor. Karar vermek için bir haber bekliyorsunuz. Burası yüzde elli yüzde elli verdiği için burada hepinizin e, cevaplarının biraz farklı olabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. İki tane son dakika gelecek olan e, yolculuk var. Bu yolculuklar sizin için hayırlı olacak. Aslında biraz da dinlenme şansı bulacaksınız günübirlik gezilerle ilgili. Kısa bir mesafeden alacağınız temiz aydınlık bir haber var. Bu haberle birlikte de e, bir süredir beri görmediğiniz bir kişiyle yeniden karşılaşma durumunuz olacak. Yine e, bir rüya var. Burada iki üç tane rüya var. Hatta bu dönem aslında doğru yolda olduğunuzu ya da hayatınızın doğru bir şekilde ilerleyeceğini gösterecek olan rüyalar. Bu anlamda kafanızdaki sorulardan kurtulacaksınız. Bazı şeyleri hızlıca yapabilmek için güç kuvvet kazanacaksınız. Ve ikilemde kaldığınız noktalarda size çözüm noktası var. E, hızlı bir şekilde de çözümünüzü ortaya koyacağınız gözüküyor. Yapmak istedikleriniz konusunda artık önünüze engel yok. Sadece cesarete ihtiyacınız var ve bu cesaret sizde olabildiğince fazlası var. Sadece bu dönem yapmak istediklerinize odaklanın. Aynı cümleleri tekrarlıyormuş gibi gözüküyorum, evet, ama sekizli bir rakamda boğazınızda düğüm düğüm olacak bir e, olay olacak. Ve siz burada hani gerçekten kendinizi yeniden seçeceksiniz. Bu dönem sürekli yeni, kendinizi seçmek durumunda kalıyorsunuz, evet, ama doğru, hani istediğim bu mu gerçekten diye sorgulandığınızı düşünün. Bir şeye üç defa evet demek zorunda kalacaksınız düşünün. V veya Y harfi olan bir kişiden size gelecek olan bir teklif var. Sizi düşündürecek bu. Sanki e, bulutların arasından yeni bir umut e, olur ya. Siz e, evlisinizdir, ilişkiniz vardır, hayatınıza yeni birisi girmek için çabalar. Böyle bir süreç de olabilir. Kafanızda soruların net, cevaplarının net olmasını isteme gibi bir durumunuz söz konusu. Bu netliği de e, siz isteyip alacaksınız. E, yapmak istediğiniz bir şey konusunda acaba sorusunu sorduracak olan bir Y harfi var. Bu Y harfi e, ben buradayım bak e, senin hayatında bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyorum diyecek. Ama şu da var, onun da sizin için cesur bir adım atmasını isteyeceksiniz. Yani ya burada şunu yaparsın kısmına gelir. Koşullu bir e, karşılaşma ya da konuşma olacak gözüküyor.
Yurt dışıyla bağlantılı üç tane müjdeli haberiniz var. Bu arada toplu para halinde üç farklı para girişleriniz olacak. Üzerinizde evle ilgili sorumluluk olan bir şeyden kurtuluşunuz var. Sanki bu kurtuluş biraz da paylaşımla ilgili. Artık bu konuda düşünmeyeceğim dediğiniz noktaya geleceksiniz. Üç farklı dilek dilemişsiniz. Bu dönem gerçekleşmesini istediğiniz bir yarım kalmış bir işin tamamlanması ki on gün veya onlu bir vakitle ilgili e, gerçekleşecek olarak gözüküyor. Elinde bir hediye veya çiçekle gelecek olan bir kişi var ve bu kişinin size e, bir teklifi olacak gözüküyor. Bir de üçüncü bir dileğinizle ilgili su gibi gerçekleşecek, hızlı bir şekilde duanızın önünün açık olduğunu ve hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini gösteriyor. Korkularınızdan kurtulacaksınız. Bugüne kadar kalp kırıklığı yaşadığınız ya da özellikle e, yarım bırakılan sorunlar, geçmişte ailenin içerisinde yaşanılıp da hani herkes kendi farkına varsın deyip de askıya aldığınız e, cevaplar konusunda iki e, kişiyle görüşüp içinizdekileri dökme durumunuz olacak. Atınız var, muradınıza ereceksiniz ve bu atın kafasında bir taç var. Yaptığınız iyiliklerin ya da yaptığınız şeylerin mükafatını göreceksiniz. Birebir olduğu şekli de var. Birden fazlası, hani bire iki şeklinde de daha karlı bir şekilde çıkacağınız durum var. E harfi ile ilgili bir görüşmeniz var. Bir vakit içerisinde size gelişi var. Bir kadınla bir çocuk gözüküyor burada. Saçları yukarıdan topuz yapılmış bir kadın. Eli kalbinde gözüken bir şekilde. Hani böyle bir kişiyle bir görüşmeniz var. Ya sizsiniz bu ya karşıdaki kişi ama e, burada yeni bir kapının açıldığı, ona yeni bir hayatın açıldığı da gözüküyor. Ve bu hayat e, sizinle birlikte yeni bir ev ya da yeni e, bir başlangıç anlamına da gelecek ki önü aydınlık. Sadece şu var, böyle bir kadının ya desteğini alacaksınız ya sizin hayatınızın merkezinde ya da sizsiniz böyle bir kişi. E, ve size bir çocuğun hani saflığı ve temizliğiyle birlikte yeni bir dünyanın kapısının açılmasından bahsediyor. Yurt dışıyla bağlantılı müjdeli haberleriniz var ve bunlarla ilgili hani özellikle iş yapıyorsanız yoğunlaşacağını söyleyebiliriz. Üzerinizden bir dağ gibi bir yükün kalkması var. Bir müjdeli haberiniz var ve hiç beklemediğiniz bir yerden balığınız, kısmetiniz var. Temiz, aydınlık bir gözyaşı dökeceksiniz. Hayal ettiğinizden daha güzeline sahip olacağınız bir dileğiniz olduğunu gösteriyor.
Evet, İkizler Burcu bu dönem kafasındaki sorularla ilgili. Karşıdaki kişi sizin için bir savaş açmış. Her şeyi düzeltip doğrulaştırıp öyle gelecek ya da sizin için bir işi kolaylaştıracak olarak gözüküyor. Kendi savaşınızı kazanıyorsunuz her. Hani hayatınız kendiniz için hep bir isteklerde, taleplerde bulunma konusu vardı. İşte bunları istediklerinizi alacağınızı gösteriyor. Üçüncü sorunuzla ilgili para konusunda çok düşüncelisiniz. İşiniz, kariyeriniz konusunda kazanacaksınız. Planlarınız işe yarayacak ama zaman konusunda hani daha geç kaldı falan diyebilirsiniz. Fakat eninde sonunda dileğinize, muradınıza kavuşacaksınız gözüküyor. Aşk konusunda, ilişkiler konusunda kendinizi yalnız bırakılmış sıkıntılarda veya çaresizlik içinde hissedebilirsiniz ama yaralarınız sarılıyor. Yedili bir tarihle ilgili mutlu olacağınız, evlilik veya evlenmeyle ilgili e, sorularınızın olumlu olacağını gösteren bir durum var. Ayın on yedisi veya yirmi yedisi tarihi ve bir vakit içerisinde, belki bir hafta, belki bir ay içerisinde sizin yeniden bu ilişkiler, aşk konusunda güçlenmenize, mutlu olacağınız zamanlara yeniden geleceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Evet. İkizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.